İstanbul'da mazgalların bu şekilde yerleştirildiği bir caddeye götüreceğiz sizi ve bunun nasıl bir tehlike yarattığını göstereceğiz ekranlarınızda.
Bu gördüğünüz mazgallarla başımız büyük dertte.
Skuturu düşürdü. Ee, ön teker paramparça oldu.
Şu mazgalların büyüklüğüne bakabilir misiniz?
Cadde ve sokaklardaki mazgallar su taşkınları için gerekli. Ancak bunların yapımına ve yerleştiriliş şekline dair göz ardı edilen bir detay insanları zor durumda bırakıyor.
Neredeyse benim motorumun lastiği içine girecek.
Şu arkamızda görmüş olduğunuz mazgallarla sorunlar yaşıyoruz. Ben yani birebir burada kaza atlatmış durumdayım. Yani her gün geçerken buradan çapraz bir şekilde geçmem gerekiyor.
Burası Gaziosmanpaşa Mehmet Akif Caddesi. İşte o tehlikeli mazgallardan biri de burada bulunuyor. Bu mazgalların aralıkları o kadar geniş ki bir bisikletle geçmek mümkün değil.
Zaman zaman bisikletli çocukların burada düştüğünü gördüm. Hem de öyle böyle değil. Tepe taklak yıkıldığını gördüm.
Aralıkları çok fazla. Yani bir motor bile buradan geçerken çok fazla zorlanabiliyor. Her defasında da kaza atlatmaktan biraz bıktım açıkçası.
Yani bu mazgallar yalnızca bisikletliler için değil.
E, çocuk arabalarıyla geçenler, tekerlekli sandalyeyle geçerken de sıkıntılar yaşanıyor burada.
Tekerlekli sandalyelerde
Çapraz geçmeye çalışıyorlar. E, becerebilirlerse, beceremezlerse düşüyorlar yani.
Skuter. Onlarla da büyük sıkıntı oluyor. Bir tanesi skuturu düşürdü.
Peki bu sorun nasıl aşılır? Çözüm mazgalların üretimiyle ya da yerleştirme şekliyle aşılabilir.
Izgaraları daha dar ya da yatay bir şekilde yapılırsa bizim için daha çok önemli olur.